Güzelliğiyle büyüleyen, bilgeliğiyle korkutan bir varlık. İhanetle yıkılan güvenin yüzyıllar boyu süren laneti. Öyleyse efsanemize başlayalım. Tarsus ve çevresinde, yerin derinliklerinde bir zamanlar kaybolmuş, kimseye ait olmayan bir mağarada yaşıyordun. Her adımın, her nefesin yüzyılların birikimiydi. Yılanlar bu karanlık ve gizemli dünyanın bekçileriydi. Onlar seni sarmalayan koruyucuların, senin ailen, dostlarındı. Bu ortamda büyüdüğünde yalnızca fiziksel değil, zihinsel olarak da şekilleniyordun. Toprağın altındaki köklerle, taşların arasındaki gizli damarlarla ve suyun derinliklerinden gelen yankılarla iletişim kurmayı öğrendin. Senin için zaman insanlara göre farklı akıyordu. Yüzyıllar bir solukta geçiyordu. Her yeni doğan gün geçmişin ve geleceğin bir birleşmesiydi. Yılanların dilini öğrenmek, onlarla konuşmak senin için çok doğal bir şeydi. Yılanların her hareketini, her bakışını anlamak için onlarla bütünleşmiş gibiydin. Her bitki, her taş, her canlı. Hepsi başka bir sırrı barındırıyordu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sen yalnızca bir kraliçe değil, doğanın ve hayatın her yönüyle iç içe geçmiş bir bilgeydin. Dünyanın gücüne saygı duyarak ona da hükmediyordun. Senin krallığın yeraltının en gizemli, en derinleşmiş köşesinde kurulmuştu. Burası hiçbir insanın adım atmadığı, yılanların, taşların ve doğanın ritimlerinin hüküm sürdüğü bir yerdi. Senin etrafında birçok yılanlar vardı. Senin sadık koruyucularındı. Yılanların derin bakışlarında asırlık bilgilerin izleri vardı. Mağaraların karanlık köşelerinde büyürken seni sadece doğa eğitti. Burası insanlar için korkutucu, tüyler ürpertici bir yer olabilir. Ancak senin için cennet gibiydi. İnsanların dünyasından ise uzak durdun. Çünkü onların seni yanlış anlama ihtimali büyüktü. Onlar seni bir tehdit olarak görüp korku içinde yaşamayı tercih ederlerdi. İnsanlar seni Şahmaran olarak tanıdı. Yılanların şahı. Ama senin gerçekte kim olduğunu anlamak sadece isminle sınırlı değildi. Çünkü sen bilgelikten beslenen bir varlıktın. Doğanın her köşesinde bir şifa vardı ve sen bu şifayı sadece insanlara değil tüm canlılara sunmak için var oldun. Bitkilerin güçlerini öğrenmiş, taşların içindeki kadim enerjiyi hissetmiş, suyun ve toprağın sırrını çözmüştün. Her bir bakışında bir canlıya dair doğanın kalbinde atan o küçük ama büyük gerçeği görürdün. Yılanların kuyrukları her bir döngüyü, her bir kaybedilen zamanı yeniden doğmanın yaşamını simgeliyordu. Bir gün beklenmedik bir misafir geldi. Adı Cemşap'tı. Tarsus şehrinde yaşayan, fakir, geçimini odunculuktan sağlayan bir gençti. Bir gün arkadaşlarıyla beraber ormana doğru yola çıktılar. Ağaçların arasında bir kuyu fark edip yanına doğru gittiler. Kuyunun içerisi bal ile kaplıydı. Şaşkınlıkla balları toplamaya başladılar. O kadar çok vardı ki satmaya ve iyi para kazanmayı düşünüyorlardı. Daha aşağıdaki ballara uzanması için Cemşap'ı aşağı indirdiler. Fakat paylarına daha çok bal düşsün diye Onu kuyunun içerisinde bırakıp gittiler. Ne yapacağını bilemeyip korku dolu gözlerle etrafı izliyordu. Kuyunun ilerisinde küçük bir delikten ışık geldiğini gördü ve oraya doğru yöneldi. Elleriyle kazmaya başladı ve gördükleri karşısında ne yapacağını bilemiyordu. Kuyunun derinlikleri onu hiç beklemeyeceği bir dünyaya çıkarmıştı. Büyük bir bahçe, burada eşi benzeri olmayan çiçekler ve bir havuz, pek çok yılan gördü. Krallığındaki yılanlarla karşılaştığında büyük bir korkuya kapıldı. Yılanların arasında ne yapacağını bilemedi. Onların soğuk bakışları ona hayatın hiç görmediği bir korku türünü tattırmıştı. Seni gördüğünde ise ayrı bir panik yapmıştı. Şaşkınlıkla seni izliyordu. Vücudunun yarısının yılan, yarısının kadın olması dikkatini çekmişti. Biraz da korkmuştu. Ama sen ona yaklaşarak yılanların güzelliklerini, bu dünyanın sırlarını anlatmıştın. Yavaşça kalbi rahatladı ve sana güvenmeye başlamıştı. O andan itibaren Cemşab mağaranın derinliklerine adım atarak sadece seninle değil doğanın da sınırlarını keşfetmeye başladı. Her gün biraz daha yakınlaştınız. Cemşab'ın sana olan güveni arttıkça sen de ona doğanın sırlarını öğretmeye başladın. Bitkilerin, taşların, suyun ve her bir canlının dilini anlattın. Onun zekası seni etkilemişti. Her yeni öğrendiği şey onun gözlerinde bir parıltıyı yaratıyordu. Seninle her sohbeti onun dünyayı daha farklı bir şekilde görmesini sağlıyordu. Zamanla seninle olan ilişkisi daha da derinleşti. Mağaranın her köşesindeki sırrı öğrenmek için sabırsızlanıyordu. Uzun yıllar burada kaldıktan sonra ailesini özlediğini dile getirmişti sana ve artık buradan çıkıp evine geri dönmek istiyordu. İlk başlarda bu söylediklerine tepkiyle karşılık verdin. Çünkü eğer burada olanları dışarıda bir başkasına anlatırsa bu senin için ve diğer yılanlar için hoş olmayan durumları yaratacaktı. Tek bir şartla dışarı çıkmasına izin verdin ve ona dışarı çıktığında kimseye yerimi söyleme. Çünkü bu bilgi insanların ve dünyayı tehdit edebilir. Ayrıca bizler ve burası da zarar görebilir diye konuştun. O da sana güven verici cümleler kurup söz verdi. Güvenini boşa çıkarmayacak, dış dünyaya sırrını ifşa etmeyecekti. Her şeyin yerli yerinde kalmasına özen gösterecekti. Ve daha sonrasında evine geri döndü. Bir gün ülkenin padişahı hastalanmıştı. Vezir hastalığının çaresinin şahmeranın etini yemek olduğunu söylemişti ve her yere haber saldılar. Vezirin yaptığı araştırmalarda ve okuduğu kitaplardan öğrendiği ise kim seni gördüyse vücudunda yılanların derisindeki pullara benzer izlerin olacağıydı. Bunun üzerine tüm köy halkını hamama sokup tek tek kontrol etmişlerdi. Cemşab iyice telaşa kapıldı. Ne yazık ki soyununca vezir derisinde pullar olduğunu gördü. Bunun üzerine Cemşab'ı zorla konuşturmaya başladılar. O sana verdiği sözü tutuyordu. Ama vezir onu ölümle tehdit etti. Ya senin yerini söyleyecek ya da ölecekti. Canını kurtarmak için yerini söylemek zorunda kaldı. Vezire girdiği kuyunun yerini göstermişti. Seni yakaladıklarında hiçbir öfke duymadın. Çünkü Cemşab'a güveniyordun. Zor durumda kalmasa senin yerini asla söylemezdi. Daha sonrasında kesilmek için saraya götürüldün ve ölmeden önce son bir isteğin vardı. Cemşab'la Yalnız kalıp onunla konuşmak ve ona şu cümleleri kurdun. Benim başımı kaynatıp padişaha içir. Padişah kurtulsun. Gövdemi de vezire içir. Ölsün. Kuyruğumu da kaynatıp sen iç. Bilge sahibi Lokman Hekim ol demiştin. Böylece vezir ölür, padişah da iyileşir. Cemşap ise kadim bir Lokman Hekim olur. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi içeriklerin daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın.